Bölüm 24. Dinin iyi dediklerini emredip kötü dediklerinden sakındırdığı halde sözü ile işi birbirine benzemeyenin cezasının şiddeti. Siz kendinizi unutarak diğer insanlara iyilik yapmayı ve erdemli olmayı mı emredersiniz? Hem de ilahi kelamı okuyup duyduğunuz halde siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? 2 Bakara 44. Ey iman edenler! Niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyi söylemeniz Allah katında nefretle karşılanıp en sevilmeyen şeydir. 61 Saf 2 3. Allah Şuayb aleyhisselam'dan bahsederek şöyle buyuruyor: Ben size yasakladığım şeyleri kendim yaparak size aykırı davranmak istemiyorum. 11 Hud 88. Hadis 200. Ebu Zeyd Üsame İbni Harise, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Kıyamet gününde bir kimse getirilip cehenneme atılır. Bağırsakları karnından dışarı fırlar ve o haliyle değirmen çeviren merkep gibi döner durur. Cehennemlikler onun yanında toplanırlar ve derler ki: Ey falan oğlu filan, sana ne oldu? Sen dünyada bizlere dinin iyi dediklerini emreder, yasakladıklarından da sakındırırdın, değil mi? O kişi de, evet, iyiliği emrederdim de kendim yapmazdım. Kötülüklerden sakındırırdım da kendim onu yapardım der.